Erkeklere güvenilmez. Bunları yapan erkeklere güvenilir. Bu 4 davranışı hangi erkek yapıyorsa eşine güven veriyor. Kadına güven veren 4 davranış. 1. Tutamayacağınız sözler vermeyin. Verdiğiniz sözleri tutun. 2. Açık ve şeffaf olun. Sizi istediği zaman istediği şekilde kontrol etsin. Gizleyecek bir şeyiniz olmadığını görsün. Hayatınız açık bir kitap gibi olsun. Nereden isterse oradan okusun. 3. Kafasına takılan her şeyi size sorsun. Merakını hoş karşılayın ve sorduğu her soruya cevap verin. 4. Ona değer verdiğinizi, onu kaybetmek istemediğinizi ona hissettirin. Böylece beni seviyor, bana değer veriyor ve beni asla bırakmayacak diye düşünecektir. Bu 4 şeyi yapabilen erkekler eşlerine güven verirler. Ne diyorsunuz? Bunları kimler yapabiliyor, kimler yapamıyor? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, izleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.